on sekiz. Takva ve güzel ahlak. Ebu Zer ve Muaz bin Cebel radıyallahu anhuma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet eder. Nerede olursan ol Allah'tan kork. Kötülüğün peşinden iyilik yap ki onu silsin. İnsanlara da güzel ahlakla davran. on dokuz. Allah'ın yardımı, koruması ve desteği. Abdullah bin Abbas radıyallahu anh şöyle anlattı. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bindiği hayvanın terkisindeydim. Bana şöyle dedi: Yavrum, sana bazı şeyler öğreteceğim. Allah'ı gözet ki Allah da seni gözetsin. Allah'ı gözet ki yanında hazır bulasın. İsteyeceğin zaman Allah'tan iste. Yardım dileyeceğin zaman Allah'tan yardım dile. Bil ki tüm insanlar herhangi bir hususta sana fayda vermek için toplansa, Allah'ın senin için takdir ettiği kadar faydalı olabilirler. Aynı şekilde zarar vermek için de bir araya gelseler, Allah'ın takdir ettiği kadar sana zarar verebilirler. Çünkü kalem kaldırılmış, sayfaların mürekkebi kurumuştur. Hadisin başka bir rivayeti ise şöyledir. Allah'ı gözet ki onu karşında bulasın. Bollukta Allah'ı an ki sıkıntıda o da seni ansın. Şunu bil ki kaderinde yazılmayan şey başına gelecek değildir. Gelecek musibet de gelmeyecek değildir. Zaferin sabırla, sevincin kederle, kolaylığın da zorlukla beraber olduğunu bil. yirmi. Haya imandandır. Ukbe bin Amir el-Ensari radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanların ilk peygamberlikten beri peygamberlerden duyduğu sözlerden birisi de utanmıyorsan dilediğini yap sözüdür. yirmi bir. Doğruluk ve iman. Süfyan bin Abdullah es-Sekafi radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, İslam hakkında bana öyle bir söz söyle ki senden başka kimseye sormayayım demiştim. O bana şu cevabı verdi. Allah'a inandım de sonra da istikamet üzere ol. yirmi iki. Cennet yolu. Ebu Abdullah Cabir bin Abdullah el-Ensari radıyallahu anh şöyle rivayet etti. Birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek, ne dersin? Farz namazları kıldığım, Ramazan orucumu tuttuğum, helali helal kabul edip haramı da haram saydığım ve çekindiğim ve bunlara bir şey katmadığım takdirde cennete girer miyim diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evet cevabını verdi.
yirmi üç. Her hayır sadakadır. Ebu Malik el-Haris bin Asım el-Eşari radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Temizlik imanın yarısıdır. Elhamdülillah sözü mizanı doldurur. Subhanallahi velhamdülillah gökle yer arasını doldurur. Namaz nurdur. Sadaka delildir. Sabır ışıktır. Kur'an kişinin lehine veya aleyhine hüccettir. Her yeni güne sabahlayan kişi kendi nefsini pazarlayan konumundadır. Kimi yapılan alışverişte kurtulur, kimi de helak olur. yirmi dört. Zulmetmek haramdır. Ebu Zer radıyallahu anh'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den naklettiği kutsi bir hadise göre Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur: Ey kullarım! Ben zulmü kendi nefsime haram kıldım. Sizin aranızda da onu haram kıldım. Öyleyse birbirinize zulmetmeyin. Ey kullarım! Benim hidayet ettiklerimden başka hepiniz sapıklığa düşmeye mahkumsunuz. Hidayet isteyin, sizi doğru yola ileteyim. Ey kullarım! Benim doyurduklarımdan başka hepiniz aç kalmaya mahkumsunuz. Benden rızık isteyin, size rızık vereyim. Ey kullarım! Benim giydirdiklerimden başka hepiniz çıplak kalmaya mahkumsunuz. Benden giyecek isteyin, sizi giydireyim. Ey kullarım! Siz gece gündüz hata işliyorsunuz. Bense bütün günahları bağışlarım. Benden mağfiret isteyin, sizi bağışlayayım. Ey kullarım! Siz bana zarar veremezsiniz ki zarar veresiniz. Fayda veremezsiniz ki faydanız dokunsun. Ey kullarım! Siz insanıyla ciniyle, birincinizden en sonuncunuza varıncaya kadar hepiniz en muttaki bir kişinin kalbi üzere olsanız, bu benim mülkümde hiçbir şey artırmaz. Yine ilkinizden en sonuncunuza, insanınız ve cininizle en facir bir kimsenin kalbi üzere olsanız bile, bu da benim mülkümden bir şey eksiltmez. Ey kullarım! Önce ve sonra geleniyle bütün insan ve cinler bir meydanda toplanıp benden isteseler, ben onların her birine tüm istediklerini versem, benim hazinemden bir şey eksilmiş olmaz. Bu, denize batırılan bir iğnenin deniz suyundan su eksiltmesi gibidir. Ey kullarım! Ben sizin bütün amellerinizi sayıp tespit ediyorum. Sonra da karşılığını eksiksiz olarak vereceğim. Yaptığının karşılığı olarak hayra ve sevaba kavuşan Allah'a hamd etsin. Başka şeyler bulan da sadece kendi nefsini kınasın. yirmi beş. Allah'ın lütfu ve bol rahmeti.
Ebu Zer radıyallahu anh şöyle rivayet etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından bazıları ona, "Ey Allah'ın Resulü, zenginler ecirleri alıp götürdüler. Halbuki bizim gibi onlar da namaz kılıyor, bizim tuttuğumuz gibi oruç tutuyorlar. Üstelik malının fazlasıyla da infak ediyorlar," dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Allah size sadaka verme imkanı tanımadı mı sanıyorsunuz? Her tesbihte sadaka vardır. Her tekbir, her tahmid, her tehlil, her marufu emretme, her münkerden sakındırma birer sadakadır. Hatta sizden birinin eşiyle münasebeti dahi sadakadır. Sahabeler, "Ey Allah'ın Resulü, şehvetin giderilmesinde de sevap var mıdır?" diye sordular. O da şöyle cevap verdi: Bu arzuyu haram yoldan giderirseniz size günah yazılmaz mı? Aynı şekilde helal yoldan giderdiğinizde sizin için sevap ve mükafat vardır. yirmi altı. İnsanların arasını düzeltmek ve adil davranmak. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İnsanın vücudundaki her eklem karşılığında her gün bir sadaka borcu vardır. İnsan iki kişi arasında adaletle hükmettiğinde bu bir sadakadır. Güzel söz bir sadakadır. Namaz için atılan her adımda sadaka vardır. Yoldan rahatsızlık veren nesneyi kaldırmak da sadakadır. yirmi yedi. İyilik ve günah. Ennevvas bin Esman radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. İyilik güzel ahlaktır. Günahsa içi huzursuz eden ve insanların bilmesini istemediğin şeydir. Ayrıca Vabisa bin Mabet radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldim. O bana, iyiliğin ne olduğunu sormaya mı geldin dedi. Ben de evet dedim. O, kalbine danış. İyilik yaptığında içinin huzur dolduğu, kalbinin tereddüde düşmediği harekettir. Kötülükse insanlar doğru bulsa da iyi deseler bile içini rahatsız eden, kalbinde tereddüt meydana getirendir. yirmi sekiz. Sünnete bağlılık ve bidatlerden uzak durmak. Ebu Necih el-İrbad bin Sariye radıyallahu anh şunu anlattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize kalpleri ürperten, gözleri yaşartan bir nasihatte bulundu. Biz de şöyle dedik: Ey Allah'ın Resulü! Bu yaptığın konuşma vedalaşan birinin nasihatine benzemektedir. O halde bize tavsiyede bulun.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Size Allah'tan korkmanızı, idareciniz zenci bir köle olsa bile ona itaat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü sizin aranızda yaşayanlardan bazıları pek çok ihtilaflar görecekler. O halde siz benim sünnetime, raşit ve hidayete erişmiş halifelerin sünnetine sarılın. Onlara sımsıkı sarılın. Dini konularda sonradan ortaya çıkarılan bidatlerden sakının. Çünkü her bidat sapıklıktır. yirmi dokuz. Hayır kapıları ve doğruluk yolları. Muaz bin Cebel radıyallahu anh şöyle demiştir. Ey Allah'ın Resulü! Beni cennete koyacak, cehennemden de uzaklaştıracak bir ameli bana haber ver, dedim. O da bana şöyle cevap verdi. Çok büyük bir şey sordun. Ancak o amel Allah'ın kolaylaştırdığı kimselere çok kolaydır. Sen Allah'a kulluk eder, ona hiçbir ortak tanımazsın. Namazı dosdoğru kılar, zekatı verir, Ramazan orucunu tutar ve gücün yeterse hac edersin. Daha sonra sözlerine şöyle devam etti. Sana hayır kapılarını göstereyim mi? Oruç kalkandır. Sadaka suyun ateşi söndürdüğü gibi günahları söndürür. Kişinin geceleyin kıldığı namaz da hayır çeşitlerindendir. Daha sonra şu ayeti okudu. Onlar korkarak ve ümit ederek Rablerine ibadet etmek için yataklarından kalkarlar. Kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden de Allah için harcarlar. Hiç kimse yapmakta olduklarına karşılık olarak onlar için saklanan göz aydınlıklarını bilemez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana, din işinin esası, direği ve zirvesi nedir sana öğreteyim mi diye sordu. Ben de evet dedim. O, işin başı İslam, direği namaz, zirvesi ise cihattır cevabını verdi. Daha sonra, bunların hepsinden daha önemli olanı sana söyleyeyim mi buyurdu. Ben yine evet cevabını verdim. Dilini tutarak şunu korumaya çalış dedi. Ben, ey Allah'ın Resulü, biz söylediklerimiz yüzünden hesaba mı çekileceğiz diye sordum. Bana, anan seni kaybetsin ey Muaz. İnsanları yüzüstü veya burun üstü cehenneme sürükleyen şey dillerinin biçip devşirdiğinden başkası mıdır dedi. otuz. Allah'ın koyduğu sınır ve haramlar. Ebu Salebe el-Huşeni radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şunu rivayet etti.
Allahu Teala bazı farzlar koymuştur. Onları yerine getirin ve zayi etmeyin. Bir takım sınırlar koymuştur. Bunları geçmeyin. Bazı şeyleri de haram kılmıştır. Onları çiğnemeyin. Bazı konularda unuttuğundan değil, size olan merhametinden dolayı susmuştur. Onları araştırıp durmayın.